Unutkanlık hem bir hastalık hem de sağlıklı bir reflekstir. Nöroloji uzmanı Profesör Doktor Türker Şahiner'e bu ikisi arasındaki farkı soruyoruz.
Her gün akşama kadar gün içinde gördüğümüz, yaşadığımız olayların önemli bir kısmını unuturuz. Unutmasak adeta beyin bilgi bombardımanına tutulur ve hiçbir şey öğrenemeyiz. Dolayısıyla unutkanlık sağlıklı bir bireyde aslında refleks olarak yaptığımız bir korunma boyutudur. Esas sorun ne zaman bu normal süreç patolojik yani hastalık boyutuna geçtiğidir. Hastalık boyutundaki unutkanlığın tek bir tanımı vardır. Unuttuğunuz şeyler daha sonra sizi zor durumda bırakacak konularsa, yani sosyal hayatınızda sizden beklenen sorumluluklar, sizden beklenen görevler aksıyorsa kolayca bu unutkanlığın patolojik olduğunu söyleyebiliriz.
Beyin egzersizi. Beyin de egzersize ihtiyaç duyan bir organ. Dolayısıyla beyinde hafızamızı güçlendirecek egzersizler yaparsak gerçekten beynimizi de daha dinç tutabiliriz.
Nasıl kaslarınızı güçlendirirken egzersiz yapıyorsanız, beyninizi güçlendirmek için de egzersiz yapın.
Hepimizin bu ipliklerden ve unutkanlıktan kurtulmak için yapması gereken basit 3 ama eğlenceli beyin egzersizi öğretsem. Ne dersin?
Tabii, hay hay, memnuniyetle.
Hadi gel beraber gidelim o zaman.
Tamam.
Birinci egzersizdeyiz. Aslında çok eğlenceli bir oyun hazırladım senin için. Burada gördüğün gibi toplam 30 tane kart var.
Tamam.
Bu 30 kartın altında da çeşitli tıbbi simgeler var.
Evet.
Sağlıkla ilgili simgeler var. Hepsinden de ikişer tane var. Ama öncelikle hemen şunu tekrar hatırlatmak lazım. Bu egzersiz ya da bu güzel, eğlenceli, basit oyun aslında normal unutkanlıklar diyebileceğimiz, yani hastalıkla ilişkili olmayan unutkanlıklar için çok önemli. Oyunla ilgili bana sormak istediğim şey var mı? Eğer yoksa başlayalım diyeceğim çünkü.
Tamam, başlayalım.
O zaman çeviriyorum. Hadi bakalım. 2 dakika içinde neleri bulacağız?
Tamam.
Önce çevirerek başlayalım. Bakalım ne çıktı? <laughs> Şansına bak, beyin çıktı.
Ah, evet, beyin çıktı.
Çok güzel. İyi yoldayız demek ki.
Bu tip hafıza oyunlarında beynin bir bilgiyi değişik alanlara kaydetmesi kolaylaşır. Bu ne kadar kolaylaşırsa takdir edersiniz ki öğrenme o kadar kolaylaşır.
Evet.
Daha önce bir tanesi çıkmıştı değil mi? Hangisiydi?
Şurdu.
Kapatalım önce. Evet.
Şuydu.
O zaman bunu da açabiliriz. İstersen o da orada kalsın.
Tamam.
Böylece 3 eşleşmeyi gayet rahatlıkla yaptık. Geriye aslında çok az kart kaldı.
Az kaldı da.
Dolayısıyla şansımız yükseldi. Beyin, evet.
Beyindi.
Ve artık süremiz bitti.
Hafızamızı güçlendirmek için yaptığımız ilk egzersiz kart eşleştirmeydi. Siz de bu yöntemi süre tutarak deneyebilir ve hafıza gelişiminizi takip edebilirsiniz. Şimdi sıra ikinci egzersizimizde.
Senin için çok basit bir egzersiz hazırladım bugün. Her gün kullanmaya alıştığın işte ruj, diş macunu, diş fırçası ve saç fırçasını senin için buraya getirdim. Ve bunları her gün alıştığın şekilde değil, tam aksi şekilde yapmanı rica edeceğim senden. Yani sen her gün sağ elini kullanarak bu işleri yapıyorsun ama bugün diyeceğim ki sana beynini güçlendirmek için, hafızanı güçlendirmek için sol elinle yapmayı dene.
Tamam.
Evet ve bir dişini fırçala bakayım. Bu tabii neyi sağlıyor biliyor musun? Aslında beyindeki sinir hücreleri arasındaki köprülerin zenginleşmesini sağlıyor ve sayıca artmasını sağlıyor.
Şimdi sıra hafızamızı güçlendirecek üçüncü egzersizimizde.
Sizden ricam Gül Hanım'la tanışmanız. Herkes kendi ismini söylesin lütfen.
Merhaba.
Dilara.
Memnun oldum.
Merhaba, ben Berkay.
Merhaba, ben Halil.
Halil,
Hı.
Merhaba, ben Ceren.
Ceren, Tuğba.
Merhaba, ben Tuğba.
Memnun oldum.
Peki şimdi biz şöyle kenara gelelim. Arkadaşlar sizden ricam lütfen düzeninizi bir değiştirin. Karışın kendi aranızda. Çünkü belli düzene göre akılda kalması çok doğru değil.
Evet. Evet.
Burada bir egzersiz yapıyoruz şu anda. Senden ricam şu anda bilmiyorum hatırlıyor musun isimlerini ama tek tek isimleri söylemeni rica edeceğim. Ne diyorsun?
Pek hatırlayamadım.
Hatırlayamadın.
Ayşe miydi bilemeyeceğim. Hatırlayamadım.
Peki ismin neydi? Tuğba. Peki genç yakışıklı Halil.
Halil sanırım.
Halil'i bildik. 2'de 1. Evet.
Tuğçe.
Tuğçe, Dilara. Evet. Onu da bilemedik.
Ayşegül sanırım.
Ceren.
Ceren. 4'te 1 bildik şu ana kadar.
Kubilay. Beyka.
Berkay'mış. Böylece 5 kişinin sadece birini hatırladık.
Bilemedim. Hatırlayamadım.
Ama ben sana şimdi bir taktik söylemek istiyorum. Böylece yeni tanıştığın kişilerin isimlerini hatırlaman çok daha kolay olacak. Senden ricam şu. Arkadaşlarla tekrar tanış. Ama tanıştığın zaman isimlerini duyduğun anda lütfen isimlerini sanki alnına yazıyormuş gibi yaz ve kafanda canlandır. Oldu mu?
Tamam.
Evet, gel şimdi benim önüme. Sizden tekrar rica edeceğim arkadaşlar isimlerinizi söylemenizi.
Tuğba.
Tuğba'yı alnına yazıyorsun ve alnına yapıştırıyorsun. Güzel. Halil ismini de yazdın, yapıştırdın.
Dilara.
Dilara'yı şimdi adeta alnına yazıyorsun. <laughs> Ceren ismini de gene yazdın ve Ceren'in alnına yapıştırdın.
Ceren.
Son olarak Berkay var. Berkay'ın da ismini hatırlamak için alnına yazdık ve yapıştırdık.
Tamam.
Bundan sonra yeni birileriyle tanıştığın zaman, yeni arkadaşların olduğu zaman daha akılda kalması için bu taktiği kullanabilirsin ve onların isimlerini çok daha net akılda tutabilirsin.
Evet.